Hocam tekrar hoş geldiniz ama bilenler ve bilmeyenler için Serdar Biroğlu kimdir? Bir kısaca sizi tanıyalım önce.
Güzel. Ben şu an Düzce Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğindeyim ama Düzce Üniversitesi'ne gelmeden önce birçok üniversitelerde ve özel sektörlerde de çalışma imkanım oldu. Ama yapay zeka ile benim tanışmam yüksek lisansta, yani 2002 yılında nasip oldu.
Sizinle tanışmak büyük şeref.
2002 yılından 2025 yılında dahil sürekli yapay zeka ile ilgili süreçlerin içerisindeyim.
O şeref bana ait.
Sürekli mühendislik olarak baktık süreçlere ama artık biraz da yazarlık olarak bu yapay zekayı artık biraz daha halka açmanın doğru olduğunu düşündüğüm için de sizin de az önce söylediğiniz gibi kitaplara da konu etmeye başladım. Onun dışında ben yüksek lisans doktora çalışmalarıma devam ediyorum. Yani öğrencilerim var. Öğrencilerime tabii ki özellikle yapay zeka ile ilgili tezleri oluşturmaya çalışıyoruz. Bizler mühendisler olarak hep bir problemi çözüyoruz. Doğru. Ama ben artık şu gözle bakıyorum. Problemleri çözdük. Tamam ama bu çözdüğümüz problemler neticesinde bu yapay zeka insanı, toplumu ve yaşamı nasıl etkiliyor? Buna bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki çok değerli sosyolog akademisyenlerimiz ya da eğitim gözüyle bakan akademisyenlerimiz yapay zekanın kötücül taraflarına da dezavantajlarına da bakıyorlardır eminim. Ama biz mühendisler olarak işin bu tarafına bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve açıkçası bundan 10 yıl süre içerisindeki bizi en çok etkileyecek nokta etik yapay zekanın olduğunu düşünüyorum. Yani yapay zekanın ürettiği sonuçların etik olarak, ahlak olarak, belki de inanış olarak bizi nasıl etkilediğine bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben bu yönüyle baktığımda artık biraz daha mühendisliği biraz daha etik içeriğine koymaya çalışıyorum. Yani acaba etik ya da inanç kodlanabilir mi?